Yandaş Haberi, haberin ta dibine hoş geldiniz. Sevgili yandaşlar, bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Hiçbir koalisyona sıcak bakmayan Devlet Bahçeli koalisyon yapacağı partiyi Türkmenistan'da buldu. Şimdi Ankara'ya MHP muhabirimize bağlanacağız. Evet yandaş muhabir, son dakika ayrıntıları senden alıyoruz. Sevgili yandaş Anchor, son dakika haberine geçmeden önce koalisyon görüşmelerinde bugüne kadar neler yaşandı onu kısaca anlatalım. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu Sayın Bahçeli'ye gel beraber koalisyon kuralım, başbakan sen ol dedi. Devlet Bahçeli koltuk meraklısı değilim, ben olmam dedi. Kılıçdaroğlu bu sefer o zaman başbakan sen olma ben olayım dedi. Bahçeli bu sefer de sen de olma ben de olmayayım kimse olmasın dedi. Peki Bahçeli'nin koalisyonu kabul ettiği Türkmen Partisi haberine gelelim. Yandaş Anchor, MHP lideri Bahçeli hiçbir koalisyona yanaşmayınca parti kurmayları toplandı ve MHP'nin ilkelerine uygun ülke içinde parti arandı. Bulunamayınca yurt dışına bakıldı ve Orta Asya'da Türkmenistan'da Milliyetçi MÖP, Milliyetçi Öz Türkmenoğulları Partisi bulundu. Türkmen Partisi ile koalisyon görüşmelerini öğrenen AK Parti, Devlet Bahçeli'ye yeni teklifler götürdü. Neler var bu teklifte? Henüz görüşme borsaya bildirilmedi ama AKP 17-25 Aralık'ı görmeyin sizle koalisyon kuralım dedi. Bunun üzerine Bahçeli olmaz Bilal'i verin dedi. AK Parti'de Bilal'in yerine Egemen'i, Rıza Zarrab'ı ve Hüseyin Gülerce'yi versek dedi. Bahçeli bunlar da olmaz deyince AK Parti tamam bu üçü artı Yiğit Bulut, yanına Tuğçe Kazaz artı 3 yıl opsiyonlu olarak Holosko'yu verelim dedi. Bahçeli yine hiçbir olmaz dedi ve koalisyonun AKP, CHP ve HDP'den olması gerektiğini matematiksel olarak şöyle ortaya koydu. Koalisyon kaç harfli? 9 harfli. MHP'nin kaç ışığı var? 9. CHP'nin kaç oku var? 6. 9'dan 6 çıkar 3. AKP, HDP ve CHP kaç harfli? 3. AKP, CHP, HDP kaç parti? 3. Hadi AKP, CHP, HDP koalisyonu hayırlı olsun dedi. İyi demiş.